Merhaba sevgili arkadaşlar. Yepyeni bir haftaya başlıyoruz. Nasılız? Bu hafta neler yapacağız, neler yaşayacağız sizlerle birlikte? Çünkü biliyorsunuz hemen geçtiğimiz gün pazar günü saatler Türkiye saatiyle 22.53'te bir güneş tutulması gerçekleşti ve bu tutulma bizim için ne ifade ediyor diye hepimiz kara kara düşündük. Çünkü muhabbet tellalları gibi ortalıkta çok da olumsuz düşünceler yayılıyor. Evet, tabii ki bir şey başlangıçla bitişler arasında çok fark vardır. Çünkü bir şeyin bitmesini istiyorsanız sizin için tutulmalar güzel şeyler hazırlar. Ama siz bitmeye ya da elinizdeki olanakların gitmesine hazır değilseniz bu sizin için birazcık can sıkıcı olabilir. Şimdi yükselen ikizler, ay burcu ikizler, stelyum ikizler için düşünelim bakalım. Sevgili ikizler, siz neyin bitmesini, neyin başlamasını çok isterdiniz? Şimdi baktığımız zaman İkizlerin özellikle aile, yuva, iş değişim, alışkanlıklar, takıldığı konular, bütün bunlar söz konusu. Düşünün şöyle kendinizi masaya yatırın. Bakalım bu tutulmanın 60 gün içinde size sağlayacağı olanaklar, eksiler, artılar neler? Bir kere takıldığınız konulardan uzaklaşmak zorundasınız sevgili ikizler. Hani vardır ya, yapı taşlarımız vardır. Çocukluğumuzdan beri edindiğimiz alışkanlıklar ya da sığındığımız düşünceler, taviz vermek istemediğimiz konular ve o konuların bize çok artı getireceğini ve değişikliğin bizden korkacağımızı zannettiğimiz konulardır. İşte o konular bitiyor sevgili arkadaşlar. Ne yapıyor ikizler? Yeter artık diyor. Ben buradan uzaklaşıyorum. Tabii ki bu birazcık ince karın ağrısı gibi yorucu da olabilir. Çünkü hiçbirimiz alışkanlıklarımızdan kopmaya maalesef her zaman böyle pat diye hazır değiliz. Evet, milattan önce milattan sonra dediğimiz bir düşünce. Bir devir bitiyor, bir devir başlıyor. Evet sevgili ikizlerin de hayatlarında yeni bir dönem başlıyor. Aile yapısı değişebilir, hayatındaki insanlar değişebilir, alışkanlıkları değişebilir, hayata dair kurdukları düşünceler ve özellikle özellikle uzun yıllar kafa yapılarında sabitleşmiş konulardan bir türlü kopmak istemeyebilir. Hani böyle temellerin kopması gibi, deprem olması gibi, evlerin yıkılması gibi düşünceleriniz de artık bir yıkım içinde sevgili ikizler. Her şeyinizi değiştiriyorsunuz. Kariyerinizi, evinizi, ailenizle ilgili konuları, düşüncelerinizi. Ama bu düşünceler size iyi gelecek. Bu arada tabii ki Venüsyen bir değişim bu tutulma. Ve bu Venüsyen tutulmalarda sevinçle kabul edeceğiniz özel konularda karşınıza çıkacak. Bu hafta özellikle Merkür Terazi burcunda bol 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 konuşacaksınız. Konuşacağınız o kadar güzel konular var ki çevrenizde bu oluşumu sağlayacaksınız. Yeni bir grubun içindesiniz. Yeni düşüncelerle önünüzün aydınlanmasını bekliyorsunuz. 60 gün diyelim, ortalama 90 diyelim. Ama 60 gün içindeki değişen durumları bir kenara yazın. Gelecek haftalarda konuşacağız zaten diyoruz. Sevgili ikizlere de güzel bir hafta diliyoruz.